Tamam mı?
Yeah. Tamam.
Go on then.
Şöyle geleyim. Ezgi'cim geldi.
Hello.
<laughs> Ne yapacağız? Botoks?
Botoks şimdi. Üç bölge.
Okey. 3 bölge.
Yeah.
Her zaman yaptığımız. En son ne zaman yaptık?
Nisan? I think it was.
Yeah.
Nisan ayı. Yeah.
Şu an 9. aydayız. Kaç ay oldu?
5.
5 ay. Ama Türkiye'ye gitmeden önce keşke yapsaydım ya.
How long did it last? Niye? Ama sıcakta daha çabuk etkisi geçiyor.
Böyle bir eriyor diye yapmadın.
Yeah.
Aynen, yani şey etkisi geçiyor diye, sıcakta şey olmasın diye yapmadın.
Aynen. Yeah.
Ama şey kendimi çok şey hissetmedim.
Ne? Glamorous.
Yeah, aynen. <laughs> Botoksun o etkisi var ya, o parlıyorsun falan.
Yeah, çünkü buraları hep böyle şey yapıyor, relax.
Yeah. Ama şey de olurdu, sürekli kaşımı çatmaktan da şey olurdu yani.
Güneşten. Yeah. Güneşten çünkü.
Etkisi çok iyi olmazdı.
Aynen. Bir de sıcaktan metabolizma daha çabuk yakıyor.
Neyse.
So,
O yüzden şimdi yapıyoruz.
yeah.
Türkan'dan önce dedim yapayım bir <laughs> kendime geleyim. Çünkü Türkan bu ayın sonunda olacak. 3 haftamız var. 3 haftaya kadar da settle olur değil mi?
Olur. Yeah. Exactly. Aynen.
Tamam. Ne yapalım? Nasıl?
Yapalım, başlayalım mı?
Yeah. Buraya.
So kaş ortası zaten fazla güçlü değil seninki var ama alın.
Yeah. Burası daha çok alın benimki.
Çok ince çizgiler var çünkü cilt biraz ince.
Yeah.
Bir de göz kenarı.
Yeah. Ondan başka bir şey yapmayacağız.
Three areas. Yeah.
Tamam. Daha önce şey için Ezgi benim için şeyde yapmıştı. Basata yapmıştı.
Yeah.
O botoks şey için diş sıkması çok kötüyüm.
Diş sıkması için.
Yani gerçekten o yüzden migrenim azıyor. Çok başım ağrıyor. Onu yapmıştık ama bu sefer yapmayacağız.
Yeah.
Sadece işte 3 bölge yapacağız bugün evde yaptığımız için. Ezgi normalde evlere gelmiyor ama bugün <laughs> benim için geldi.
Tamam. Yeah. Özel servis.
Yeah, bugün çocuklar evde diye o yüzden geldi. Ve kendi çocukları da evde bugün. O yüzden hem onlar rahatsız olmasın hem benimkiler yukarıdalar. O yüzden sessiz sakin burada yapalım dedik. Başlayalım.
Gel bakalım.
Zaten eşyaları da burada bak bak. Bu kız var ya beni çıldırtacak.
Okay. Makyaj var mı yüzünde şimdi?
Hiçbir şey sürmedim. Sabah yıkadım öyle bıraktım. Çünkü no.
Face cream? Tamam. Önce o zaman bir temizleyeyim and then resim çekelim.
Aha. Tamam.
Öncesi sonrası diye bakabilirsin. Telefonu da nereye koydum?
Bu benim yedek.
Yedek.
Yeah. Ya eski telefonum işte Türkan için falan kullanıyorum öyle.
Oh, okay, yeah.
Yeah.
Alright, şimdi çekeyim mi resimleri?
Aha.
Tamam. Okay, one eyebrow. And then raise your eyebrows. Kaşlarını çat. Sonra güneşe bakar gibi gül iyice.
Bu çok komik oldu.
Tamam.
Senin case'in çok ciciymiş ama.
Do you like it?
I love it.
Yeah, Casetify.
Çok güzel.
Serdar diyordu niye 40 lira vermen gerekiyor şey telefon kabı için. And I was like, baktığımda beni mutlu ediyorsa değer.
Yani bence de çok tatlı, çok cici.
Yeah, I like it.
Bir de şey herhalde charge da edebiliyorsun.
MagSafe.
Magnet de var.
Yeah, ama magnetleri şarj etmiyorum ki zaten. Sadece telefonu arabaya takmak için. It's good.
Yeah, o iyi.
Yeah, tamam. Geçen yaptığımızda kaç ay sürmüştü etkisi? Normalde 3 ay sürüyor çünkü.
Yani 3-4 ay sürdü.
It's good.
Yeah. Ben bir de senin yaptığını çok seviyorum. Daha önce yaptırmıştım. Bir kere yaptırdım, hatırlıyor musun?
When?
Kızlar bir kere ben bir yerde yaptırdım. Doktor değildi kendisi. <laughs>
Is it?
Babe, çok, no, tabii ki ismini söylemem ama çok önceden yaptırdım.
Don't say the name. Yeah.
Bir kaşım yukarıda kaldı, bir kaşım aşağıda.
Türkiye'de mi burada mı?
Burada
Ama onu geri düzeltebilirler.
geri gittim, düzeltti ama ben o arada panik.
<laughs> Yeah.
Bey, ben o paniği var ya hiç asla unutamam. Bir de bir kere yaptım.
Kaç gün sonra ama öyle farklı belli oldu?
Bir iki günde işte.
Bir iki günde kalktı hemen.
Hı hı.
Oh, okay.
Yani bir iki günde bir tanesi kalktı, birisi kalkmadı.
Öbürü. Ee?
Öyle ondan sonra düzeltti falan filan ama ben panik.
Yeah.
Bir daha da gittim. But this was years ago.
Ben ne zaman başladım? 2019. No. 2000, yeah, 2019'da.
Hmm.
Sonra ama daha yeni yeni. Sonra pandemi girdi araya zaten bir iki sene yapamadık.
Yeah. Hı hı.
Klinikler hepsi kapalıydı.
Yeah.
So yeah. Okay, kaşını çat. Ya, senin kaşın ortası ikili.
O ne demek?
Benim mesela kaşımı çattığımda tekli ya.
Ha.
Senin kaşını çatınca bu iki kas ikiye ayrılıyor. So you have to do it two separately.
Okay. Kaslar güçlü mü yani? Orada onu mu anladım, güçsüz mü?
No, it's just sweet.
<laughs>
<laughs> Sadece ikiye ayrılmış.
Hmm.
It's just the normal area. Top up yaptığımızda nereye yapmıştık? Alnına falan hiç dokunmuş muyduk geri? Yoksa sadece jaw muydu?
Sadece çoğdu bence. Biz alnına falan dokunmadık bence.
Niye öyle baktın yine?
<laughs> Beni biliyorsun.
Ama iğnesi incecik.
Ama niye bu kadar acı bende?
Şey yapıyor çünkü botoksun kendisi biraz yanıyor ya kasa girdiğinde o, yoksa iğnenin acısı değil.
Hı. Yo, iğnenin acısı değil zaten.
Okay, you ready?
Ya ilk önce burası.
İlk önce alnından baş, şey kaştan. Sharp scratch.
Geçen sefer morarma olmuş muydu? I think there was. Göz kenarı.
Slightly, çok az.
Yeah.
Yeah.
Olursa da zaten Türkan olmadan geçer.
Aha, bir geçer.
Ayın sonundaki Türkan nerede?
Şeydeyiz, Cafe Cassia Loughton.
Loughton.
Hı hı.
Orada olmuş muydunuz hiç önce?
Yeah, orada çok yapıyoruz.
There, Loughton'da.
Yeah.
Still need to come. I'll come as my thing. Training program bitirdiğimi. Okay, ready?
Yeah.
Kaldırmana gerek yok. You can relax.
Hı, okay.
Ben yapmıştım. Okay. Şart kaç.
Ağrıması şeyle alakalı herhalde, kadın adet dönemiyle falan alakalı.
İyi, adet döneminde olunca zaten.
Bu sefer o kadar çok ağrımıyor.
Geçen adetli miydi?
Yeah, belki de.
Adet döneminde olunca çünkü ağrıya direncim biraz düştüğü için get thing, burası moraracak.
Yeah.
Şart kaç. Okay. Bir burası kaldı and then you're done. <laughs> İyi misin?
<laughs> Sesini çıkartmayayım diye mi korkuyorsun?
Ya geçen sanki eline bir şey vermiştim sıkmak için, do you remember?
Yeah, değil mi? Yeah. <laughs> Ama bu sefer o kadar çok acımıyor.
Yeah, tamam, iyi o zaman. Okay. Ready?
Hı hı. Perfect.
You okay?
Yeah.
<laughs> Biraz kızardı ama kızarıklar 5 dakikaya geçer.
Okay. Ne yapmam gerekiyor? Ben biliyorum da sen anlat diye söylüyorum.
Yeah, botoks yaptırdıktan sonra, botoks çünkü hemen etkisini göstermiyor. Kaslara biraz emilmesi lazım. Onun için normalde 2 haftanın sonunda full etkisini görürsünüz. İlk yaptırdığınız gün normalde diyoruz ki kaslarınızı biraz oynatın ki botoks kaslara emilsin.
Ya ben böyleyim bütün gün.
Böyle kaslarını, yeah.
Böyle yapıyorum falan. Böyle sürekli.
Aynen.
<laughs>
Yeah. Daha çabuk böyle emiliyor kasların içine. Ondan sonra 2 hafta sonra full etkisi gözüküyor. İlk günde işte Nurofen, aspirin, alkol gibi şeyler alırsanız morarma riski daha fazla. İlk gün makyaj sürme diyoruz. Hani iğne delikleri halen açık olduğu için.
Hı hı.
Başka ne diyorduk? Normal sauna, steam gibi şeylere girerseniz botoksun etkisi biraz daha çabuk geçiyor.
Hı hı.
Başka bir şey var mıydı ya? Ben de unuttum şimdi.
I think that's about it.
Ne?
Yeah.
Zaten ondan sonra 2 hafta sonra yaptırdığınız kişiye kontrole gitmeniz gerekiyor. Etkisi nasıl oldu diye.
Yeah.
Ondan sonra da eğer küçük değişiklikler gerekiyorsa, mesela diyelim bir taraf daha biraz daha canlı kaldı kas, oraya biraz top up yapabilirsiniz ama çoğu zaman ihtiyaç olmuyor.
No, ben hiç top up yapmadık herhalde.
Yeah.
Yeah. Bir tek işte o şey için yapmıştık.
Masseter ones, yeah, the jaw ones.
Yeah. Çünkü benim orası gerçekten çok şey. Sen bayağı diyorsun sert şey değil mi?
Sıkıyor.
Sıkıyor, çok sıkıyorum.
Yeah, bir tarafın daha sıkıydı öbüründen.
Yeah.
Yeah.
Ama o da şey gerçekten çok faydasını görüyorum Ezgi. Like it's changed my life babe.
Yeah, is it? Is it?
Babe, önce ben çok migren ağrısı çekiyordum, baş ağrısı çekiyordum.
Mouth guard kullanmıyor. Dişçiler çünkü şey veriyor böyle akşam takmak için dişlerine.
No. No.
Böyle gıcırdatmamak için.
Ben onu yapamam. <laughs> Sinir olurum. O yüzden direkt botoks yaptım ve o gerçekten hayatımı değiştirdi diyebilirim baş ağrısı için.
Yeah. Yeah.
Çünkü yani sıkmadığım için bir de ben sadece gece de değil, gündüz gün içinde sıktığımı fark ediyorum.
Ama bazıları işte çoğu zaman fark etmiyor insan.
Hı hı.
Onu düşünene kadar mesela onu sıktığını, bir stresli durumda onu sıktığını bazen bilmiyorsun bile.
Yeah. Ondan sonra bir bakıyorum ki ya diyorum bir ağrı var, bir şey var.
Yeah.
Sıkmayı bırakıyorum, ondan sonra fark ediyordum.
Aynen buraya kadar ağrısı çıkıyor.
Yeah. Hı hı.
Yeah.
O gerçekten çok fark etti.
Yeah.
Migren için gerçekten faydalı. Şey için, migren için böyle boyuna falan da yapıyorlar değil mi?
Tamam, 2 hafta sonra. Boyuna, ondan sonra şakaklara, boyundan aşağıya doğru o migren botoksu deniliyor.
Yeah.
O bayağı bir fark var.
Yeah. Ama bu bana fayda etti yani.
Yeah.
Okey. Tamam. Kızlar kapatıyorum, sonra görüşürüz. Efendim?
Shall I open this packet?
Hayır, öyle paketle koy. Kızlar, Iceland order'i vermiştim sabah ve bu akşam geldi.
Şimdi geldi.
Evet, şimdi geldi. Şeyler aldım işte, patates, hash browns falan aldım. Chips aldım. Buzlukta hiçbir şey kalmamıştı.
Ben Nutella aldım.
<laughs> Nutella da aldım tabii ki Zara için. Hiç buzlukta hiçbir şey kalmamıştı. O yüzden hepsini aldım. Böyle çocuklar da şimdi bana yardım edecek yerleştirmek için. Biraz da temizlik eşyam eksikti. Çocuklara snacklar.
Just to pick.
O şekilde böyle aldım. Çocuklar da bana yardım edecek yerleştirmek için. Hadi bakalım.
No, Arby, you don't unpack it there. You unpack it in the box.
Why, Zara? It's much easier like this.
Yeah, but where am I supposed to put this box now?
That sounds like a you problem, isn't it?
Ne oluyor?
She's telling me to put everything that I've organized in the box. Everything.
Nasıl organize yapıyorsun ki oğlum?
I'm just putting these in the corner. Simple.
No, they go in the boxes oğlum.
Why though? She takes up space.
No, it doesn't. Put it in the boxes, please. Zara's right.
Ay, ay, ay.
Mom, should I help you with anything?
Bunları da koyalım.
Okay. Dishing. Should this go in the laundry room?
Yeah. Can you bring the white one here oğlum?
I love fun. Huh?
White one for this cupboard room here.
Show me.
Beyazı buraya koy.
Okay. What, in this tiny one?
Hı hı.
You've got your grapes and your avocados and your onions.
It's good to do nice in order.
Why are these open?
I love fun, yum, ba, ba.
Bilmem açıktı o.
I love fun, yum, ba, ba.
That's not very nice of them.
Oh, guys, I posted a new edit today. Did you guys see it? It's not that good anyway, so please don't look at it.
Mum, where does this one go?
To the laundry room. Beynim doldu.
<laughs> Okay, this done, this done, this done, this done. This also done. It's all wet. Mom, what should I do with these?
Şeye koyacaksın oğlum. Poşetlerin gittiği yere.
Zara! Zara! Don't mess with me! I'm the Iceland man.
Tamam, yerleştirdik.
Bitti.
Bitti. Çocuklar işlere yardım edince her şey ne çabuk bitiyor. Efendim?
Biz her şey aldık.
<laughs> Yes. Biz her şeyi aldık. Oo. Tamam.
What about this ice cream?
Ice cream o güzel değil, bunu atalım ya.
Okay.
Evet.
Tiramisu olanı.
Okay, let me finish this last lemon sorbet.
TT getirmişti.
Emilia yedi.
Kamila yedi mi biraz?
Evet.
Biraz, biraz.
Tamam, şurayı silelim. Zara şu bezi al.
Also, we got unicorn nuggets just for you.
O bezi sil.
Yes.
Karar sonra, yemekten sonra.
Okay. Because there's just a tiny bit left.
We're gonna go Krispy Kreme now.
What?
Hadi.
Okay.
Would you like to join us?
What else?
Aferin sana. Teşekkür ederiz.
I love powder, yeah. That was fun.
Ne? That was fun. Hem eğlenceliydi hem hızlı hızlı şak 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 yaptık. High five.
Shak, shak, shak.
High five. Thank you.
Oh, that was a miss.
<laughs> Okay, again. Yay!
Hey.
I started.
Bang. I love powder, yeah.
Getting in the shape they want.
I just love watching it every single time.
Look at my dinosaur.
Ne güzel yapıyorlar değil mi?
I just love watching it.
Zara
Look how soft that is.
Krispy Kreme'e geldik kızlar. İngiltere'de yaşayanlar bilir ama Türkiye'de yaşayanlar veya başka bir yerde yaşayanlar belki bilmeyebilir. Bilmiyorum hangi ülkelerde var yok ama Krispy Kreme Amerikan zannedersem anyway. Sıcak sıcak donutlarımızı aldık. Sade seviyoruz biz zaten. Bedava veriyorlar şeyleri sıcak. Bazen şu kırmızı açık olunca, şu kırmızı ışık açık olunca bedava sıcak donut veriyorlar. Çok güzel. Yumuşacık.
Abi, imagine just having this donut, no glaze or anything. Face me in the back.
Dur şunu çıkartayım.
Abi,
Bu çocuk ne zaman büyüdü de ortaokul gezmelerine gidiyoruz.
he never asked when he should grow up, when he could grow up.
Ortaokul... <laughs> Ya Zara sen var ya. Neyse.
I dropped it.
Karan gelecek sene için okulları bakıyor şu an. Yani gidip okula bakacağız. İlk istediği okula gidiyoruz bugün. İsim vermeyeceğim okulun tabii. Ama <laughs> ilk sırada istek olarak istediği okula gidiyoruz ve o okula biraz girmesi zor. Çünkü bölgeyle burada mesela şeyle yapıyorlar İngiltere'de, bilmiyorum Türkiye'de nasıl ama okul bölgesine göre radius oluyor. İşte bir çerçeve içinde. Okula ne kadar yakınsa evin ona göre alınıyor. Biz biraz okulun dışındayız. Yani okul çerçevesinin dışındayız. O yüzden Karan girmek istiyorsa sınavla girmesi gerekiyor. Ama ilk seçenek olarak orayı yazdık. Bakalım inşallah olur.
Evet.
İnşallah.
Çok iyi okul. Gitmek istiyorum.
Yeah. Bütün arkadaşların da orada.
Evet. Evet. Arkadaşım diyor orada yemek çok iyi. Anne yemek yapmayacak.
Anne beslenme çanta yapmayacak.
Evet, evet.
Bitti.
Bitti. Karan çok aşırı heyecanlı. Bakalım işe ama diyorum ki ama bak ben sana ne diyorum, diyorum ki çok fazla kendine yüklenme.
I wanna get in.
Çünkü olmayabilir. Hani okula girmesi çok zor bir okul. Hani sen bu kadar heveslerini bu kadar şey yaparsan ve olmazsa üzülmeni istemiyorum çok.
Oh, I'm gonna cry my eyes out if I don't get in.
Hayır, hayır, öyle bir şey yok. Deneriz. Bütün emeğini verirsin, çalışırsın, çok çalışırsın. Olursa olur, olmazsa da hayırlısı. Tamam? Okay.
Okay.
We're gonna try our luck. Bakalım hayırlısı. Zara da buraya heyecanlı. Zara diyor ki, Zara diyor ben girersem bu okula sen de benim sayemde o okula gideceksin. <laughs> Yapıyor yani çünkü kardeşi de gelebiliyor. Eğer ki okulda <laughs> eğer ki şey varsa okulda bir kardeşi varsa ikinci çocuk daha kolaylıkla girebiliyor.
No, she's not my sister. What? I know her.
O yüzden Karan kaderimizi belirleyecek. Bakacağız inşallah yani. Ama sınav da şey sınav değil. Mesela böyle matematik sınavı diye şey değil.
Abi biz yapacağız.
Genel kültür sınavı gibi bir şey. Çok farklı bir sınavmış. Yani normal bir sınav da değil. O yüzden şans yani deneyecek. Olursa olur, olmazsa olmaz. Yapacak bir şey yok. Ama önemli olan denemek.
Abi biz yapacağız.
Ne oldu?
Abi biz yapacağız.
Abi biz yapacak. Hadi bakayım. Hadi koçum.
I better get this, you know.
<laughs> You better get this.
Evet.
Jump, and then
Şu an okula geldik ve ilk sınıfı geziyoruz. IT yani bilgisayar bölümündeyiz. Orada şu an Karan bir şeyler yapmaya çalışıyor. <laughs> Zara. Elinde bu var. Bunu o adamı hareket ettirmeye çalışıyor command vererek. Bakalım.
There you go. Do that one more time. I'll hold it up. Now put these back in here. Put that back in here. And then you can both squeeze a few drops of Benedict into your tubes. About 3 drops, or maybe 5 drops, 4 drops. You can tip it the other way and it will come out a bit. Yeah, that should be good. And then you can both mix them around a bit. Should be good. And no. <laughs> It's unhealthy sugar.
lemon.
So that one's because it's orange, it's got lots of sugar in there.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Cool.
Right, guys.